Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda biraz cinsellik ve minimalizm. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Ya bu setup'ı kurduğumdan beri böyle bir radyocu, yeni nesil podcastçi setup'ı kurduğumdan beri bu setup'ı hep böyle bir motivasyon konuşmalarındaki şeye benzetirim. Ne? What do you call it bro? <laughs> Bir de bro diyorlar hep. Motivasyon konuşması seven bir adam değilim ama bu setup'ı bulunca yapayım dedim. Bu setup'ı aslında bildiğiniz gibi arkadaşlar canlı yayın için kurmuştuk fakat canlı yayın yapmadık. Onun için hani izleyenler <laughs> biliyordur diye bir şey diyemeyeceğim maalesef. Tekrar dönebiliriz tabii ama bu biraz zamana bağlı. Çünkü canlı yayınları tek başıma yapmak istemiyorum. Canlı yayını konuklarla birlikte yapmak istiyorum. Onun için konukların da zamanı olması. Beni biliyorsunuz, pek fazla zamanı olan bir insan değilim. Konuklarım da tabii haliyle yoğun insanlar oluyor ve aynı zamana getirmek biraz zor oluyor. Bu bahane mi? Tabii ki de değil. Böyle bir setup'ım varken ben dedim ki setup boşa gitmesin. Bir motiv... Ha, bak onu konuşuyorduk. Onun için videoyu açmıştım. Halbuki de konu başka yerlere gitti yine. Ya aklımda iki tane şey var aslında. Biri bu aptal motivasyon konuşmaları. İkincisi de minimalizm mevzusu arkadaşlar. Hangisinden başlasam gerçekten bilemiyorum ama hadi birinci diye onu saydık diye aptal motivasyon konuşmalarından bahsedeyim. Türklerde pek yapan yok diye biliyorum galiba. Ege Fitness bazen yapıyordu. İdris Usta USA <laughs> motivasyon konuşması dersen bir şeyler yapıyor. Yani çok da iki ucu örnek verdik ama bizde skala geniş gibi duruyor ama sadece uçlarda iki tane örnek var. Başka da bildiğim motivasyon konuşması yapan var mı bilmiyorum. Bu iki motivasyon konuşmasına bakarsak bunlardan sonra bir de yabancılarınkine geçeceğim bu arada arkadaşlar. Ege Fitness çok şey. Tam o yabancılarınkine benziyor aslında. Yapabilirsin işte, sadece çalış bilmem ne. 3 gün 5 tane işim var falan diyor da neyse hadi bu da diss videosu gibi olmasın, sanki adama laf atıyormuş gibi de. Bir insanın 5 tane işi varsa arkadaşlar o insanın hiç işi yoktur yani. Diss videosu olmasın dedik, çaktık punchline'ı çaktık. Onun için o zaten hiç ilgimi çekmiyor o tarz motivasyon konuşmaları. Dolayısıyla yabancı motivasyon konuşmaları da hiç ilgimi çekmiyor. Yani böyle you can do it bro, never give up falan. Yani onlar ne bileyim onunla motivasyon olan adam var mı bilmiyorum. Mesela skalanın diğer ucuna bakarsak orada bir İdris Usta gerçeği var. O mesela beni motivasyon ediyor. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Hani ben böyle arada videolarda İdris Usta, cart curt bilmem ne onun esprisini yapıyoruz ama hakikaten beni motive ediyor. Oturup da tabii ki de bütün gün <laughs> İdris Usta izlemiyorum ama arada böyle canım sıkıldığında gerçekten şey yapıyor. Çünkü onun olayı sadece çalış çalış bilmem ne değil. Bir yerde Allah yardım edere bağlıyor. Gerçekten de öyle bir durum var yani. Sizi motive mi ediyorum şu an, demotive mi ediyorum bilmiyorum ama Bir yerde arkadaşlar olay takdiri ilahi yani. <laughs> Çok şey yok. Çalış çalış, her çalışan başarılı olacak diye bir şey yok. Bu arada hani son birkaç videomda da şöyle yorumlar alıyorum. Hani Cancım çok karamsar görüyoruz seni. Hani çok bilmiyorum önceki videolarda nasıl görünüyorum ama ben aslında böyle biraz realistik diye, karamsar diye tanımlamam kendimi. Öyle çok ahvah etmem yani çok normal hayatım devam ederken. Ama genel olarak realistimdir. Yani mesela bir arkadaşınıza gidersiniz dersiniz yani ya şöyle bir fikir buldum bilmem ne nasıl olur, o tutmaz bu der ya, o adam benim işte. Ben genelde tutmaz derim. Ya da tutar dersem de ilk 5 dakika tutar derim. Ondan sonra neden tutmayacağını anlatmaya başlarım. O adam biraz benim yani. Onun için motivasyon konuşmalarında o bakımdan hiç tatmin edici bulmuyorum. Motivasyon diye bir şey olamaz arkadaşlar. Motivasyon sizin içinizde. Bu da gerçi bir motivasyon konuşması gibi oldu ama. Motivasyon içinizde yani. Sabah kalktığınızda bir şey için heyecanlanmanız gerekmiyor aslında. Bak gerekiyor diyecektim de hakikaten gerekmiyor. Çünkü arkadaşlar bu kimse böyle kalkmıyor sabah yani, bu bir gerçek. Hayatta olaylar başınıza geliyor diyeyim yani. Çok da fazla kontrolünüz olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten söylüyorum bunu bak. Şimdi olayı anlatınca böyle sanki what do you call it bro? <laughs> Şu mikrofona falan dokununca hemen kanal kaydı. Olayları böyle anlatınca aradaki eksiklikleri söylemeyince sanki çok muhteşem hayatlar gibi görünüyor. Ben bunu kendi hayatınıza da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kamerayı açın önünüze böyle. Sadece güzel tarafları söyleyeyim. Ben mesela söyleyeyim. Evet, Türkiye'de inşaat mühendisliği okumuştum. Daha sonra Avrupa'nın en büyük toplu konut projesinde inşaat mühendisi olarak çalışmaya başlamıştım. Fakat dedim ki ben dünyayı gezmek istiyorum ve işimden istifa edip Yeni Zelanda'ya geldim. Bir sene arabada kalarak Yeni Zelanda'yı gezdikten sonra burada okul okudum ve şu anda çalışıyorum. Bu söylediğimde hiçbir yalan yok arkadaşlar. Böyle söyleyince de güzel oldu. <laughs> Bu söylediğimde hiçbir yalan yok ama aralarda söylemediğim şeyler var. <laughs> O söylemediğim şeyler bazen YouTube'da değiniyorum, bazen videolarımda değiniyorum. Sonra diyorsunuz ki Can niye moral bozdun bilmem ne. Geçen videomda belirttiğim gibi kahve almayıp 6 dolar save yapmaya çalıştığımız kısmı mesela bu kısımda bahsetmedim. Böyle hayat hikayemi anlatırken. Neden? Gerek yok. Böyle daha güzel duruyor yani. Diğerleri de bunu yapıyor arkadaşlar basically. Cancım bokunu çıkardın git İngilizce motivasyon videosu çek diyebilirsiniz. Hemen düzeltiyorum soruyu arkadaşlar.
Diğerlerinden de buna benzer hayat hikayeleri duyuyorsunuz. Ama dediğim gibi arada birçok boşluk var. Ege Fitness'ta da böyle. İdris Usta biraz gerçi aradaki boşlukları anlatıyor. Bununla ilgili neden video çektim bilmiyorum. Ama bu tarz aklıma bir şeyler takılıyor arkadaşlar. Burada şimdi ev biraz iş yerine uzak. 25 dakika arabayla gidiyorum. Aklıma binlerce şey geliyor, video fikri. Ama hepsi böyle küçük küçük. Ben de diyorum ki ben bunlarla ilgili konuşmak istiyorum aslında insanlarla. Söyleyeceklerim var. Bu da söyleyeceklerimden biriydi. Minimalism hakkında da konuşmak istiyorum aslında biraz. Bu aslında eskiden kafa yorduğum bir şeydi ama sonra onu da bıraktım. Minimalism diye bir şey yok arkadaşlar. O küçük USB kablosu size hep lazım olacak. Onu sakın atmayın diyebilirim. Yani minimalism diye böyle ay kullan onu atayım bunu atayım bilmem ne yok arkadaşlar. Size böyle ufak tefek şeyler de lazım oluyor ki ben bunu şöyle söyleyeyim. Benim bir bavulum var. Bir de sırt çantam var. Her şeyim o kadar. Yani aslında minimalist diye bir de şey var gerçi. Burada kutu mu diyeyim, bir tane kutu var. Kaç litre? 30 litre de bayağı büyükmüş. <laughs> Cancım minimalistiz diye girdin, kamyon lazım taşımaya. Yok arabamı biliyorsunuz arkadaşlar. Küçük bir tane arabam var. Her şeyimi ona sığdırıp evden eve taşınabiliyorum. Kaplumbağa gibi. Bunu çok ben zaten biliyorsunuz çok taşınan bir insanım. Şehir de değiştiriyorum, ev de değiştiriyorum sürekli. Ama bunu bu kadar az eşyamın olmasının sebebi sürekli taşınmam değil. Gerçekten eşya sevmiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 5-6 tane siyah tişörtüm var. Gerçekten bana yetiyor. Hiç de sevmiyorum öyle çok fazla kıyafet almayı, cart curt almayı. Ama minimalism dediğiniz şey arkadaşlar zaten pahalı bir şey. Şimdi adam diyor ki ben de çok minimalistim. Abi adam evini bir gösteriyor zaten, evde eşya yok da kardeşim o ev ben de olsa ben de o evi eşyalarla kirletmem yani. Öyle evde herkes minimalist olur yani. Adam diyor ki mesela işte kitaplarımı bilmem ne, defter, kitap hepsini böyle attım. Sonra ne yaptın? İşte MacBook Pro 17 inç. <laughs> Abi ne biçim minimalistlik o ya. Banka hesabımız minimalist bizim de arkadaşlar. <laughs> Az sıfırlı. <laughs> Minimalist bir banka hesabımız var. Aslında ben de bunu yapmıştım. Hani bu biraz dijital minimalism diye geçiyor o zırvalıklardan bir tanesi arkadaşlar. Geliyor böyle dönem dönem geliyor işte, yoga geliyor, dijital minimalism geliyor, başka ne geliyor? İşte böyle bir motivasyon konuşmaları şu an pek yok gerçi ama bana YouTube bu aralar böyle eskileri önermeye başladı. Onun için böyle aklıma geldi. Bu dijital minimalism olayını aslında ben de Yaptım diyebilirim aslında. Bir tane MacBook'um vardı, bir tane normal. <laughs> Minimalizm pahalı arkadaşlar. <laughs> Yok be, MacBook'um 2013 ya, Türkiye'den almıştım. Türkçe klavyesi var hatta, bayağı sıkıntı çekiyordum iş yerinde. Millet diyor ki bu ne, Ş ne ya diyor. Ş ne demiyor tabii, onun ne olduğunu bilmiyor. Anyway. Bir tane MacBook bilgisayarım vardı. Burada IT okuduğum için okul bir tane Windows bilgisayar vermişti. İki tane bilgisayarım vardı. Kamera bu vardı, GoPro vardı, bilmem ne. Onda biraz mesela telefona çekeyim dedim. Telefonla sadece bütün videolarımı çekeyim dedim ama aynı tadı vermedi. Yani şu kamerayı kendimi daha güzel görüyorum şu kamerada ve o da aslında beni motive ediyor video çekmek için yani. Minimalizm biraz hikaye. Karşına telefonu koyunca arkadaşlar aynı tadı vermiyor yani. Bilgisayarlarda da Windows bilgisayarımı sattım zaten. Windows zaten sevmediğim bir işletim sistemi. Onu satacaktım zaten. Minimalizm kılıfında söyleyeyim hadi onu da. Onu sattım. MacBook'um duruyor. Çok lazım oldu da yok aslında ama duruyor. Bir tane bilgisayar dursun yani. Bir de zaten 8 yıllık bilgisayar satmaya gerek yok. Orada iPad'e geçiş yapmıştım ama MacBook'ta lazım oluyor tabii biraz. Onun için o kadar dijital minimalizm yaptım diyemem yani. Saymaya kalksam yine 50 tane device var elimde. Minimalist olunmaz arkadaşlar. Bunu da böyle belirteyim. <laughs> Şu an gece arkadaşlar saat 2.30. Yatakta yatıyordum. Hiç uykum yok. Bu aralar zaten bir uyku problemim var yani. Uyuyamıyorum geceleri. Sabah da kalkamıyorum. Mecbur kalkıyorsun tabii işe gitmeye de. Sabahları çok uykum oluyor lan diyorum bugün kesin ben akşam lak diye uyurum bilmem ne. Uyuyamıyoruz işte böyle gece 2.30 tam kaçmış. Tam 2.29 arkadaşlar şu an 2.30 dedim, kusura bakmayın. 2.30'da böyle bir gece vardiyası video çekeyim dedim arkadaşlar. Bu videoya da reklam yok. Seversiniz minimalist banka hesabını diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Cancım bu video ne boktu, biz bundan bir bok anlamadık. <laughs> Bir bok anlamadık diyorsunuz. Ya böyle aklıma bazen bir şeyler takılıyor arkadaşlar. Onlarla ilgili fikirlerimi paylaşmak istiyorum sizinle. Paylaşacak da yer yok biliyor musunuz? Yani şimdi ben bunu Instagram'da story olarak atsam arkadaşlarım diyecek ki Can kafayı yemiş bu, gitmiş bu çocuk diyecek. Onun için YouTube'dan paylaşabiliyorum. YouTube'da tamamen farklı bir takip. Yani biliyorum sizin beni Instagram'da takip etmediğinizi. <laughs> YouTube'da tamamen farklı insanlar var. Siz benim dijital arkadaşlarımsınız arkadaşlar. Onun için bu tarz konuları sizinle paylaşmayı daha çok seviyorum. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek... Saat gece 2.30'da da konuşamıyorum ama. Bro. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler. Ben de yatıyorum. Bye bye.